بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilme lana illa ma amdemtena inne kentel alimul hakim. Rabbena la tuzih kulubena ba'de iz hedeytena ve heblena mille dünke rahme inne kentel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Ey Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı çok pişmanız. Ya Rabbel Alemin, Gaffar ismin hürmetine, Tevvab ismin hürmetine ve diğer Esma-i Hüsna isimlerin hürmetine günahlarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Allah'ım, işlediğimiz günahlarımızdan dolayı kalbimizi karartma geçim darlığı ve maddi manevi sıkıntılar verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sana ihlaslı bir kul olmayı bize nasip eyle. Bütün ibadetlerimizde, ihlası ve huşuyu göz önünde bulunduran ve sadece senin rızan için ibadet yapmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım, bütün ibadetlerimizde, riyadan, kibirden ve her türlü şeytani vesveselerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Allah'ım! Bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım! Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, nefsimizin ve şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Ey Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin senin gücün her şeye yeter. Sen her şeye kadirsin. Her şeye hükmeden hakimsin ey Allah'ım. Ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi boş çevirme. Ya Rabbel Alemin. Bu dünyanın her türlü fitnesinden, belalarından, afetlerinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize koy Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bizi nefsimizle baş başa bırakma. Ey Allah'ım. Şeytanın vesveselerinden sana sığınıyoruz. Ya Rabbel Alemin alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşamayı bize kolay eyle. Onun sünnetini iddia etmeyi, onun sana yaptığı kulluk gibi kulluk etmeyi bize kolaylaştır ya Rabbi. Ey Allah'ım! Peygamberimize layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Kardeşlik bağlarımızı güçlendir. Ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve husnu ibadetik. <Sessizlik> Ey Allah'ım! Sana güzel bir kulluk yapmayı, ve Sana Güzel Bir Şekilde Şükretmek Konusunda Bana Yardım Eyle, Ya Rabbel Alemin, Rızan Doğrultusunda Yaşamayı Bize Kolaylaştır, Bizi Sevdiğin Salihler Zümresine ilhak Eyle, Ya Rabbel Alemin, Duamıza Amin Diyen Ve Hastaları Olan Mümin Kardeşlerimize, Şafi ismin Hürmetine Şifalar ihsan Eyle, Duamıza Amin Diyen, bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi manevi sıkıntılarını sen daha iyi biliyorsun. Ey Allah'ım! Sıkıntılarımızı giderecek olan da ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin! Senden helal, bol bereketli rızıklar istiyoruz. Ey Allah'ım! Fazlu kereminle, sonsuz hazinenden bize ikram eyle. Ya Rabbel Alemin! verdiğin rızıklara hakkıyla şükretmeyi de bize kolaylaştır. Sana daima şükreden ve seni her zaman anan, zikreden kullarından eyle bizleri. Ya Rabb'el alemin bütün işlerimizde senin rızanı gözetmeyi bize kolaylaştır. Sevdiğin ve razı olduğun güzel bir ahlak ile bizi ahlaklandır halimizi en güzel hale çevir. Ya Rabbel alemin, sevmediğin ve razı olmadığın bütün kötü huy ve ahlaktan, davranıştan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Her türlü riyadan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Ademin, mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Birbirimizi sadece Allah rızası için sevmeyi bize nasip eyle. Allah, bize, anne babamıza ve bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli bir ömür ihsan eyle. Bu ömürde senin rızan doğrultusunda ibadetler yapmayı bize kolaylaştır. İşlediğimiz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı sana nasuh tövbesiyle yönelmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün de ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı kabul eyle, ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının ve sevdiğin salih kulların duası arasına katarak kabul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben Rabbena firli ve divadi deyye ve mu'minine yevme yakumul hisab. Amin ve selamun alel murselin. فالحمد لله رب العالمين